Merhaba arkadaşlar, bugün Farleli Oyuncu Tayfası'nda Mustafa ile beraber Minecraft çekiyoruz. Evet Mustafa, sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Minecraft'a başladık. Serüvene daha.
Aynen.
İşte böyle gidiyor. Şimdi madene ineceğiz. Şunu alalım bire. Şunu üçe.
Abi meşale yapalım biraz.
Bende 20 tane var ya. Uf.
Dur bir yapalım.
Telefonu sessiz alayım da. Seste kalmış. 20 tane var bende.
36 tane yaptım.
Oo iyi. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Madenimizde de çok bol şey var ya. Bir sürü şey bulduk. Yani 60, 74, 75, 77 tane işte demir var. 5 tane elmas bulduk. Elmas daha fazlaydı da Mustafa sağ olsun tabi öldü.
<laughs> 3 taneydi la.
Olsun oğlum, 3 tane 3 tanedir. Diamond sonuçta. Evet, iskelet burada bekliyor.
<laughs>
Mıstık sende kılıç var, git.
Dur ben dalayım. Lan düştüm lan.
Allah'ım.
Tamam aldım onu.
Çünkü bende kılıç yok ya.
Aldım aldım. İndi mi sen aşağı?
Aa, arkandan geliyorum.
Tamam.
Hay gel yarışak. Kim daha önce iniyor? Vay vay vay. Vay.
Abi biliyorsun yani.
Oh.
Biliyorsun. Tarzımız farkımızı. Hadi gidelim o senin dediğin gittiğimiz yere.
Tamam ya, biraz önce gittiğimiz yere gidelim. Bak şu buralar hep suydu önceden. Ha, al işte bir tane daha iskelet.
Dur ben de geleyim.
Yalnız ben yatarım. Ha. Çünkü elimde kılıç yok.
Öldü mü o?
Öldü öldü ya.
Yukarıda da var da ona bulaşmak istemiyorum.
Hay gel. Şurada lav vardı ya.
Evet.
Birazını kapattım, bir tane açık kaldı, ona dikkat et bak. Ben düşüyorum, dur.
Tamam.
Dur şimdi şunu 3'e alayım da.
Nerede sen?
Buradayım ya.
Kömürleri kazalım abi ya.
Aynen. Kızıltaş. Kızıltaş'ı demir kazmayla mı kazıyorduk? Şeyle.
Yemek kazmayla.
Sen kazsana onu da.
Tamam ben kazarım bunları.
Ben gideyim şöyle az.
Yaparız bir şeyler ya.
Aynen, zombi var burada. Of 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 of. İki tane creeper. Of of of.
Gel benim yanıma gel.
Patla lan köpek. Ha, öldü. O barut çıktı creeper'dan. Lan. Ha. Küçük bir oda var burada. Hadi gel gidelim. Neredesin?
Dur böyle kömürleri kazıyorum.
Tamam. Şurada da kömür var, alayım mı?
Al ya bence gerekli olur ya.
Bir dakika dur. Kulağım kaşındı ya.
<laughs>
Demir bulursak iyi olur ya. Zaten bir sürü demirimiz var.
Ben şöyle bir gideyim abi.
Geldim ben de. Neredesin?
Diğer tarafa gittim. Hani ilk gittiğimiz yer var ya. Onun tersine ha.
Tamam gördüm. Yanındayım.
Tamam gel. Yalnız meşale azalıyor bende ya. Oo Creeper. Gel baba gel. Ve meşale.
Ben seni kaybettim. Ha, tamam gördüm. Dur yukarıda demir var, kazayım onu.
Tamam sen onları hallet de. Ben şöyle bir yolu aydınlatayım. Şu suyu kapatalım bir ya.
Şu kömürleri de kazayım ben.
Tamam ben suyu kapattım. Şöyle önden önden gideyim. Ne var orada? Bir şey yok değil mi? Yok. Uf uf lava bak be.
O lavın çevresinde diamond bulacağız. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Burada şey var şu mavi taştan.
Lapis mi?
Ha. O altın buldum.
10 numara.
Oo bir sürü altın var abi burada, gel gel. Gel bak gel gel. Şş.
Neresi sen?
Bak neredeyim bak. Şş. Bak gördün mü beni?
Gördüm.
Gel bak. Şurada bir tane var. Bak şurada bir tane var.
Oğlum burası ne lan böyle?
Bir de şurada var abi, bir manyak maden var burada ya. Yani ben bulursam normal ya.
Tamam aslında.
Oo çok iyi abi ya. Karşıda. Of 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 ne yaptın lan?
Ben kazıyorum altını.
Ne niye bana vurdun oğlum? Şeye düşüyordum.
Ya, bilmiyorum ki valla.
Lava düşüyordum. Okçu yok değil mi ya?
Hasan bir lavın çevresini kazmamız lazım bizim ya.
Kazarız dur bak karşıda şey var. Demir var. Dur.
Dur, alayım mı?
Dur dur ben alırım ya. Dur kaçıl bakayım. Tamam. Oğlum biz yolu kaybetmeyelim de gel gel geri dönelim.
Nereden geldik biz?
Şuradan geldik gel. Gel. Ha o demir var.
Yolu kaybetmekten sonra sorun yok ya.
Aynen.
Böyle geldik. Buradan böyle.
Olmadı videoyu tekrar izleriz geri döneriz ya sorun mu? Değil mi?
Meşale koymuşuz ama buraları.
Gel gel hadi.
Buldun mu sen?
Neye?
Nerede sen?
Gidiyorum ben öyle. Ha, bak arkandayım.
Tamam. Hadi gidelim.
Şurası ne ya?
Girmeyelim oraya. Önce. Bir yolu bulalım da biz.
Şurada yol ya dur. Şurada bir yerde ha. Orada bak. Bir yukarı çıkalım değil mi?
Buldun mu?
Ha. İşte buradan gidiyoruz.
Buradan da değil.
Ha ha şuradan sağa dön sağa dön gel.
Yok yok.
Ha oradan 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 gel. Buradan.
Of, karnım ağrıdı.
Aynen aynen buradan Hasan.
Buradan yukarı çıkalım gel.
Tamam bulduk ya, geri dönelim o zaman.
Dur dur, bir şeyleri falan bırakalım da. Altınları falan.
Eve mi?
Ha, ne olur ne olmaz.
Gel gidelim o zaman.
Of, neredesin lan?
Oğlum nereye gittin?
Ben kestirmeden çıkacağım gibi de. Kayboldum. Hayır lan dur. Yanlış yere geldim. Şuradan geçeceğim. Ben yukarı gidiyorum. Merdivenin oradayım. Hadi gel sen de. İnşallah gece değil de lan, canım az. Yarıda. Yemek hiç yok. Bir çubuk. Bir tane meşalem var. O meşaleyi de şuraya bırakayım. Sonra alırım onu. Ve açlık vuruyor. Adam açlıktan ölecek. O gündüz ya, çok iyi.
Geldim ben de.
Şu demiri şuraya atalım. Kırık taş, barut falan filan. Barutu şuraya bırakayım. Şimdi ok var, toprak. Dur ya. Şunu al. Meşale yaptım 24 tane daha.
Tamam.
Bu altınları niye şey yapmıyorsun ya sen? 4 tane daha, 12 tane daha oldu. Çok iyi ya. İyi maden bulduk ya. Güzel oldu. Şimdi oklar nerede lan bizim? Hepsini sen harcadın değil mi?
<laughs>
Yalnız biz bu kadar demirle şey yapacağız ya. Çok lazım olacak.
Dur yapacağız.
Yok yok, zırh değil şey. Neydi onun adı? Adını unuttum ya.
Neydi?
Örs yapacağız, örs örs.
Şey örseği mi? Ha.
Şeyleri işlemek için, büyüleri. Önce bir kitaplık yapalım da.
Yani bayağı yapacağımız şey var yani arkadaşlar.
Aynen. Hadi gel inelim bir daha ya. Dur, benim yemeğe ihtiyacım var.
Bende 3 tane ekmek var. Dur, ekmek yapayım biraz da.
Bende de 3 tane var. Yiyeyim hepsini. Bana bir tane daha versene ya.
Ne?
Dur dur, ekmek yapayım ben.
Oo, ekmekleri de yaptık. Çok iyi.
Abi 264 şeyimiz var ya. Bu kadar çok şey oldu ya.
Değil mi?
Ne yapacağız biz bu kadar şeyi?
Neye?
Al demiri.
Demir. Ya işte örs yapacağız. Örse çok demir gidiyor ya. Hadi gidelim, gel gel. Akşam oluyor zaten. Ya da dur yarın sabah gideriz ya. Bekleyelim az. Hem canım da olsun benim. Kapat kapıyı. İyi ya. İyi kasıldık aşağıda.
Aynen.
Havuç ektin mi sen ya?
Ekmek. Unuttum ya lan onu.
Allah'ım.
Ama avuç daha çok karın doyurmuyor. Ekmek doyuruyor ya.
Olsun bir bahçeye bakalım gel.
Yer yatalım oğlum manyak mısın?
Ne olacak ya? Dur 2 dakika ben şunları toplayayım da. Şunlar benim için önemli ya. Şunlardan daha çok ekelim oğlum.
Şeyden mi? Bambudan mı?
Ha, şeker kamışından. Neyse artık işte ondan. Bakayım. Aynen şeker kamışı. Çok lazım bize ondan.
Arkadaşlar tarlamızda böyle Hasan tarlayı göster.
Dur bekle geliyorum. Gündüz göstersek daha iyi, daha iyi değil mi ya?
Aynen gündüz gösterelim. Gel uyuyalım.
Bak tarlamız böyle uzun bir şey.
Yapan sağ olsun.
Aynen Mustafa. Hadi hadi gel. Hadi gel uyuyalım ya. Sabah olsun gidelim.
Bana niye vuruyor?
Sana mı vurdum? Kapat kapıyı gel hadi.
He.
Of hadi. Of çok iyi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi kapat.
Kapat sen.
Allah.
Ben çıktım.
Bunu mu öldüreceksin ya?
Oğlum elimde şey yok ki. Kazmayla dalıyorum adama. Sen niye geliyorsun ya?
<clears throat>
Yolları çok kötü yapmışım değil mi? Creeper patlattım oğlum.
Bu ne böyle? Hep bu ne ya böyle ya?
Creeper patladı oğlum, ne yapayım ben? Yoksa normaldi bak.
Hmm.
Böyle merdivenliydi buraları. Hadi Mıstık hadi mi? Bak orayı da ben yaptım. Abin düşündü yani. Al işte.
Yine ben önde bitirdim.
Ha, ölüyordun gördük.
<laughs>
Of, bu ne ya?
Yine oraya mı gidelim?
He, orada iyi cevher var ya.
Oğlum oraya toplayıp da gelelim ya.
Aynen. Şey yapalım ya, mod yapalım mı?
Aynen. Arkadaşlar mod söylersiniz.
Aynen. Güzel bir şey böyle.
Güzel böyle ya hard survival
Ya da
ya da Hexit de olabilir yani.
aynen.
Bakacağız.
Text iyi ya. Güzel.
Hexit bayağı şeyi var yani, güzel şeyi var.
Aynen. Özellikleri iyi ya.
Özellikleri çok iyi.
Aynen. Onda taşa tutunca adı yazıyor değil mi ya?
Mesela haritada şeylerini gösteriyor.
Aynen, yerini gösteriyor.
Yerini gösteriyor.
Orası çok iyi işte. Kaybolma sıkıntısı yok.
Kaybolma yok.
Yalnız abi feci burası ya. Ve kazma biter. Ha gel. Bu kömürler kalsın burada. Sonra ihtiyacımız olduğunda gelir alırız.
Harbiden evde bir 64.
Aa iyi.
Ne yapıyorsun orada ya?
Ne var ne yok öyle bakıyorum ya. Gel şu.
Gel burada biraz duralım biz ya. İlerlere doğru gidelim.
Aynen. Gidelim gidelim de lava düşmeyelim.
Aa demir. Gözümün önünde demir varmış.
Dur bakayım ben şöyle.
Çekil bakayım önümden. Demir bolluğu var.
Şunu alayım. Daha ne istiyorsun işte oğlum?
Karşıda zombi var.
O Diamond. Uber noob şansımızdık. Diamond buldum bak.
Le.
Görüyor musun abine?
Ben kazarım.
Tabi. Zaten bende demir kazma yok oğlum. Bak abin Uber noob şansı. Kaç tane diamond buldu görüyor musun?
Böyle gitme.
Bende lan, bende 3 tanesi. 4 tane 5 tane var bende. Abin ne Uber noob şansı ya, biliyorsun beni.
Ya şeyim de oldu ya.
Envanter mi?
Dur dur ele.
Yukarı çıkalım mı? Hem diamondları bırakırız. Bu ne lan? Oo, burada ne var böyle ya?
Ele, ele.
Ha?
Bunu var ya, bunun çevresini kazsak buluruz da bir şeyler.
Salla ya. Hiç uğraşmayalım. Karşıya gidelim, bir suyu kapatalım oradaki. Yalnız bu mapta da hayvan yok öyle fazla ya. Bize niye böyle geliyor?
Ha?
Mapta hayvan yok hala. İnek lazım bize.
Bilmiyorum abi.
Süt için ya. Gel gel şuraya gidiyorum ben.
Video kaç dakika olduğuna bak da işte sonra bir şey yapmayın.
Tamam tamam, onda problem çıkmaz.
Oo. Burada demir var, iyi ya. Kas kas.
Ben ne buldum ya?
Ha işte onları diyordum ben de. Al onları. Gidelim.
Var mı şurada bir şey? Yok. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Şu suyu kapatacağım ya.
Ha,
Ne oldu ki?
sordum ben.
Demirle kapatayım mı?
Senin geleceğin.
Haha. Ve yanar. Puh.
Kaç tane demir oldu? 14 tane demir var Hasan.
Çıkalım mı yukarı bir daha? Allah'ım ölüyorum dur.
Tamam hadi gel.
Gidiyordum lan az kalsın.
Hı.
Diamondlar boşuna gider diye yemin ederim. Of.
Bura neresi?
Oğlum orada buraya niye girdin sen şimdi?
Dikkatli ol ha. Şey mini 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 git.
Dur sen çık bak hemen önümden. Önümü görmüyorum ki.
Çıktım ben tamam.
Allah yardır. Sende elmas var mı diamond?
Ben ne mi?
Ha.
Var.
Kaç tane?
3 tane.
Bende de 5 tane var.
Ama yine kaydı.
Ben çıkıyorum yukarı oğlum. Gidiyorum öyle.
Tamam.
Sen gelirsin arkadan.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Yeri mi kazıyorsun?
Yo gidiyorum yukarı.
Ha gördüm.
Of bir de geceyse.
Lan
Geceyse problem ya.
onu
Ne oldu lan? Ölme.
yok yok görmedim. Lan
Şunları kaldır bakayım ya.
ne oldu?
Şunlar ya geçmekte zorluk çekiyor. Ha.
Ha.
O gene sabah gene sabah çok iyi. Uber noob şansı ya. Dur bak şurada şey var ha, dur gel gel. Şu hani şuraya kırık taş koydum ya, gel bak.
Gel şu kırık taş var ya.
Neredesin? Ha. Evet.
Bunu kaz, en altında şey var. Neydi ya? Altın var, altın.
Nereden bildin?
O zaman ben gittim oğlum, gittim baktım. O zamanlar tabii şey yoktu. Neydi ya, demir yoktu.
Kırık taşlar kazdım ben sadece.
Ha, sadece kırık taşları kaz. Dur dur, sendeki demirleri versen ya da üf, verme.
Yere kadar yine ama.
Ben de geldim.
Salak niye geliyorsun? Sana vurdum.
Ne bileyim ben. Bak altta şey var.
Oğlum ne kapattın bunu ya?
Oğlum bayağı kapattım, ne yapayım. Derindeydi. Şu diamondları şuraya bırakayım.
Vah.
Ne oldu, buldun mu?
Ya bulmadım. Ya o düşersem ne yapayım?
Lava düşmezsin oğlum. Sen merak etme. Allah belanı versin. Öldüm. Benim envanteri al, tamam mı? İyi diamond'ı buraya bırakmıştım ya.
Kırık taşlar kaldı da benim hemen de dolu.
Dur bekle, gelem yanına.
Gel ama çok yüksek ya.
Siktir et, ölürüm bir daha. Evet, gene öldüm.
<laughs>
Normal ya.
Merdiven döşe.
Ya kim uğraşıyor ya?
Bir şey yok zaten. Kırık taşlar kazmam var.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
Heh, buldum altını.
Buldun mu altını?
Buldum buldum.
Evet, altını buldu. Ben burada kaldım. Elimde de bir şey yok. Öleceğim maalesef ya. Mustafa'yı bekleyemem. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İyi günler, oyunsuz kalmayalım. Hop.
İyi günler arkadaşlar.
Bam.